Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu ön teker titreme yapıyorsa sebepleri nelerdir? Araç neden titreme yapar? Bunlarla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi ön tekerde titreme çok can sıkıcı arıza tiplerinden bir tanesidir. Çünkü e, ön tekerde oluşan titreme aracın her yerinin titremesine sebebiyet vermektedir. Bu da oldukça rahatsızlık verici bir yolculuk sebeplerinden bir tanesidir. Ön tekerde titremenin en büyük sebepleri arasında yer alan belirtilere gelecek olursak, lastiklerin balans yapması bu konuda en çok görülen arıza tiplerinden bir tanesidir. Eski aşınmış lastikler, uzun süre kullanılan lastiklerin balans yaptığı bilinen bir gerçektir. Bu durum lastiğin titreme yapmasına sebep olur. Tekerde balans ayarının bozulmasının en büyük belirtisi yüksek hızlarda veya belirli hız aralıklarında tekerlerin titremesinden anlaşılmaktadır arkadaşlar. Şimdi eski lastikler balans tutmazlar ve oldukça rahatsızlık verici yolculuklara sebep olurlar. Onun dışında aşınmış lastikler, bu konuda balans özellikle devreye giriyor. Şimdi lastikleri devamlı kullandığınızda bir kısmı aşınır, bir kısmı aşınmaz. Bu kısımda araçta e, tekerleklerin balans yapmasına sebebiyet vermektedir. Bu tarz bir arıza modelinde aracınızın ön tekerlerinden titreme olması ve bu titremenin bütün aracı sallaması mümkündür. Bu sebeple balans ayarı bu konuda en önemli e, arızalardan bir tanesidir. Diğer ön tekerden titreme gelmesinin sebepleri arasında rot balans, yani rot ayarının bozulması. Kısaca rot balans da denilebilir ama rot ayarının bozulması aracınızın ön tekerinin titremesine sebep olmaktadır. Rot kolu ve rot başının aşınması sebebiyle boşluk yapması da titremeye sebep olan en büyük etkenler arasındadır arkadaşlar. Yani bu tarz durumlarda rot balans ayarını kontrol ettirmek, lastiklerinizi eski ise değiştirmek ön teker titremesine genellikle son vermektedir. Yani yapacağınız herhangi bir rot balansçıya gitmek ve aracınızın ilk önce rot ayarını, sonra tekerleklerin balansını kontrol ettirmek sizi ön teker titremesinden kurtarabilir. Şimdi araç titreme yapıyorsa sebeplerine gelelim. Bu durumda aslında ön teker titremesinden çok bir farkı yoktur.
Sadece yerine bakmanız gereken yerler arasındaki ilk bölüm lastikler olmalıdır genelde. Şimdi ön teker titremesinde de lastikler, araç titremesinde de lastikler önemlidir. Neden? Şimdi ilk önce de belirttiğim gibi aracınızın ön tekerleri titriyorsa eğer aracınız, yani komple araç titreyecektir. Bu da araç titremesi veya ön teker titremesi, e, bazı konularda aynı yollara çıkmaktadır. Şimdi kalitesiz Çin malı lastik kullanımı, bu çok yaygındır, ucuz diye e, bazı lastikler alınıyor. Bu lastikler balans tutmamaktadır. Balans tutmadığı gibi aracınızın e, titremesine, ön tekerin titremesine sebebiyet vermektedir. Onun dışında eskimiş lastik kullanımı da bu konuda en yaygın arızalar arasında yer almaktadır. Şimdi lastiklerin ortalama bir ömrü vardır. Yani beş yıl gibi. Raflarda on yıl, araç altında beş yıl gibi bir ömrü vardır. Bunun üstüne çıktığında lastik özelliğini yitirmektedir. Özelliğini yitirdiği gibi e, bazı lastikler balanslı tutmamaktadır. E, eğer ki lastikleriniz eskimişse mümkün mertebe bunları değiştirmenizi tavsiye ederim. Eğer aracınızda titreme yetmiş seksen kilometre hızdan sonra bir uğultu ile birlikte kendini gösteriyorsa lastiklerinizin balansı bozulmuştur diyebiliriz. Hem titreme hem de belli bir hızdan sonra uğultu e, aracın balansının bozulduğuna işarettir. Balansın bozulması da hem ön tekerin titremesine hem de aracın titremesine sebebiyet vermektedir. Onun dışında motor takozlarının deforme olması, yani motor kulağının kopması ya da motor kulağının arızalanması olarak da bilinen bu durum özellikle rolantide aracın titremesine sebebiyet vermektedir. Bu aslında motoru titretir. Motorun titremesi de araca yansımaktadır. Yani aracınızın motor, motor takozu, yani motor kulağı deforme olduysa e, bu da aracın titremesine sebebiyet vermektedir.